Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz diş hekimi Doktor Yasin Zengin bizlerle. Hoş geldiniz Yasin
Hoş
Hoş geldiniz
Hocam.
bulduk.
hocam.
Nasılsınız?
Merhabalar.
Merhaba.
İyiyim, sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bizlerdeyiz. Yasin Hocam, kanal tedavisi nedir diye başlayalım.
Kanal tedavisi çürümüş bir dişe yapılır. Çürümüş dişe genelde hastalarımız dolgu yapılır diyor biliyorlar. Peki neden kanal tedavisi yapılır? Dişlerimizin içinde genelde merkezinde kan damarları, sinirler bulunur. Eğer çürük bu kan damarlarının, sinirlerin içine ulaşırsa kanal tedavisi yapmak gerekir. Bu kan damarları, sinirler dişin duyusunu alır, dişi beslerler, temiz kan getirirler, kirli kanı uzaklaştırırlar. Şimdi diyeceksiniz madem bu kadar güzel işlev görüyor bunları niye alıyoruz buradan? Şöyle düşünün, işlevini yapamayacak duruma gelmiş bir organı aslında yerinden almak gerekir. Bacağımız kangren olduğunda kesmek zorundaysak, dişin sinirlerine ulaşmış çürük dokusunda mecburen oradan almak zorundayız. Oradaki kan damarlarının sinirlerinin aslında alınmasıdır kanal tedavisi. Çürüğün miktarından ziyade bu kan damarlarına, sinirlerine ulaşması kanal tedavisinin sebebidir, gerekçesidir. Bazen bazı hastalar dişlerinde çapraşıklıklar olur. Çoğunlukla biz bu hastalara tel tedavisi öneriyoruz. Tel tedavisiyle düzeltmek öneriyoruz. Ancak bazı hastaların yeterli vakti olmuyor bu tel yaptıracak kadar. Hastalarımız bize bu dişim çok çapraşık, bunu düzeltebilir miyiz şeklinde sorularla geliyorlar. Bu tarz durumlarda mesela çok önde duran bir dişi geriye çekmek için ön yüzeyinden törpülüyoruz. Dişin merkezinde olan bu kan damarları açılabiliyor törpülediğimizden dolayı. Hiçbir çürük olmasa da, herhangi bir sıkıntısı olmasa da bu tarz durumlarda kanal tedavisi yapmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
O çürük olmadan herhalde ağrı hassasiyet olduğu için mi oluyor? Törpüleyip açılınca değil mi?
Tabii ki. Normalde dış ortama açık olmaması gereken, havayla, ağızdaki tükürükle, herhangi bir dokuyla temas etmemesi gereken kan damarları, sinirler dış ortama açık hale gelirse çok ciddi şiddetli ağrı yapar ondan dolayı.
Çapraşıklık olduğu için mi fazla törpülenmesi gerekiyor? O yüzden de sinirlere
Tabii ki. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir dişi çok fazla ön dudağı mesela fazla değiyor. Çok önde. Hastamız da tel taktıramayacak durumda. Çeşitli sebeplerden olabilir.
Evet.
Bu dişin olması gereken pozisyonuna çekilmesini istiyor. Bunu genelde kaplamalarla yapıyoruz. Bu tarz durumlarda tabii ki dişin ön yüzeyini mesela çok fazla törpülediğimiz için bu sinirler açılabiliyor.
Hocam kanal tedavisi ne zaman yapıyorsunuz? Son durumda tercih ediyoruz. Yani kaç yaşında başlıyor gibi.
Herhangi bir aslında yaş sınırı yok. Eğer dişin çürüğü sinirlere ulaştıysa kanal tedavisi yapılması gerekiyor.
Hocam tedavi sırasında ağrı oluyor mu? Yani bu kanal tedavisi ağrılı bir işlem mi?
Kanal tedavisi aslında ağrılı bir işlem değildir. Yalnız hastalar kanal tedavisi Gerektirecek kadar çürükle geldikleri zaman genelde çok geç durumda oluyorlar. Çok şiddetli ağrıyla gelen hastalar oluyor. Bu çok şiddetli, çok yoğun bir bakteri enflamasyonu, bakteri istilası dişi anestezinin de çalışmasını engelleyebiliyor. Kökün etrafında iltihaplar olabiliyor. Bu tarz durumlarda anestezilerimiz bazik maddeler, kökün etrafındaki enfeksiyon asidik madde birbirini nötrleyip anestezinin çalışmasını engelleyebiliyorlar. Bu tarz durumlarda anestezinin miktarını arttırabiliyoruz. Bölgesel anesteziler yapabiliyoruz. Sadece dişe değil de o bölgeye komple mesela çenenin bir tarafını uyuşturabilecek şekilde anesteziler yapabiliyoruz. Bazen çok şiddetli ağrıyla gelen hastalar oluyor. Oradaki iltihaplı dokuyu çıkarmadan tam anlamıyla bazen uyuşturamıyoruz. Bunlar, bu söylediklerim yalnız çok ileri derecede vakalar, çok ihmal edilmiş durumlar.
Evet. Kanal tedavisi sonrası başka bir işlem gerekir mi hocam?
Kanal tedavisi yaptıktan sonra dişin üzerine genellikle dolgu yapıyoruz. Dolgu dişin yüzeyinin geniş bir alanını kapsıyorsa, bazen öyle durumlar oluyor ki yani %70'i 80'i dolguyla kapatılmak zorunda kalıyor. Bu tarz durumlarda dişi, özellikle kanal tedavili dişler çok yüksek madde kaybından dolayı kırılganlığı çok artıyor. Bundan dolayı kırılmasın diye dişimizi üzerine kaplama yapmamız gerekebiliyor.
O hassasiyet bir süre daha devam ediyor yani.
Şimdi hemen maalesef sihirbaz değiliz. O seansta anestezi yapıp ağrıyı kesiyoruz evet ama anestezinin etkisi geçtikten sonra bazı ağrılar devam edebilir. Bu ağrılar için ağrı kesici öneriyoruz hastalarımıza. Gerekirse kullandırıyoruz. Genelde hastalarımız 2-3 gün normalden ilk başvurduğu seanstaki kadar olmasa da daha düşük bir ağrı hissedebiliyorlar. Ağrı kesicilerin kesebileceği bir ağrı oluyor. Genelde de bir hafta 10 gün sonrasında ağrıları en geç bir hafta 10 gün tamamen kesiliyor.
Çürük varken geldiğimizde hemen başlıyor mu hocam kanal tedavisi? Yani öncesinde antibiyotik mi veriyorsunuz?
Hastalarımız yine bunu çok soruyorlar. Kanal tedavisi yapılması gerekiyor diyoruz. Hastalarımız hemen hocam antibiyotik kullanıp öyle mi geleyim? Veya işlemi bitiriyoruz, hocam antibiyotik yazmayacak mısınız? Genel <laughs> maalesef aslında kanal tedavisinden sonra çok büyük ihtimalle antibiyotiğe ihtiyacımız olmuyor.
Seviyoruz antibiyotik.
Hangi durumlarda verebiliriz? Hastamızın böyle sistemik belirtileri olur. Şiddetli ateş, titreme, halsizlik, bazı kan değerlerinde yükselme, o tarz durumlar varsa antibiyotik yazıyoruz. Çoğunlukla belki ihtimal %95'tir antibiyotik kullanılması gerekli değil kanal tedavisinde.
Evet.
Şimdi Yasin Hocam şöyle bir şey sormak istiyorum. Artık bizim yaşımızda <laughs> bir hayli olunca kanal tedavisi elbette ki hepimiz bir hayatımızda bir denedik. Ben de çok yıllar önce yapmıştım. Benim dönemimde işte Sinan öyle iğneler konulurdu. Böyle ağzımız açık bir şekilde bizi götürürlerdi. Şu anki günümüz teknolojisinde hala bu şekilde mi kanal tedavisi yapılıyor, yoksa teknolojiyle kanal tedavisi de şekil değişti mi? Hala bizim dönemimizdeki gibi korkmalı mıyız aslında?
Kanal tedavisinde bazı aletlerin şekilleri değişti.
Hı hı.
Bu aletler köklerde, kökler her zaman böyle dümdüz bir boru şeklinde maalesef olmuyor. Bazıları çok eğimli, kıvrımlı oluyor. Bu tarz kanallarda, aslında genel bütün kanallarda nikel titanyum dediğimiz bazı aletler var. Onlar çok daha esnekler. Normal çelik, sizin bahsettiğiniz o aletler çelikten üretilmiş oluyor genelde. Onların çok daha esneği, kesiciliği birazcık onlara göre düşük ama bizim için önemli olan kökün sonuna kadar gitmektir kanal tedavisinde. Gerektiği yere kadar gitmektir. Bu esneklikleri sayesinde bu nikel titanyum aletler işlerimizi çok kolaylaştırdı. Eskiden belki 2 saat süren kanal tedavileri artık 45 dakika, yarım saat sürebiliyor duruma göre.
Hı hı. Evet. Çok iyi.
Dişin yine çürük miktarına göre. Film çekilmesine gerek olmuyor bazı aletlerin kullanımıyla. Teknoloji yani 1990 gibi değil artık, çok daha.
Hı hı. Evet. Şöyle gelişen teknolojiyle artık bir diş hekimi korkusu kalkacak gibi görünüyor, değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Hocam aynı esnada kaç kanal tedavisi yapıyorsunuz? Bir de süreç ortalama ne kadar sürüyor? Yani
Hangi diş olduğuna göre yine değişebilir. Bazı dişlerin tek kökleri oluyor. Daha kısa sürüyor bu kanal tedavileri. Bazıları 3 köklü oluyor. 3 kökün içinde 4 farklı kanal, 5 farklı kanal olabiliyor.
ya tek seansta bitiyor mu ya da işte 3-4 defa gelmek gerekiyor mu bir kanal tedavisi için gibi?
Çoğunlukla aslında güncel prosedür genelde tek seanstır. Ben öğrenciyken genelde hastaları 2 seans çağırmamızı öneriyordu hocalarımız. Ama artık yapabiliyorsak, oradaki enfeksiyonu kurutabiliyorsak, enfeksiyonun oradan uzaklaştığından eminsek tek seans yapmak şu an için daha mantıklı. Güncel tedavi yaklaşımlarımız böyle.
Peki kanal tedavisinin alternatifi var mıdır?
Tabii ki bazı hastalar daha önceden kanal tedavisi yaptırmış olarak kliniğimize başvuruyorlar. Kanal tedavisini değerlendiriyoruz. Köklerin etrafında bazı enfeksiyonlar olabiliyor. Bu tarz durumlarda kanal tedavisi eğer iyi yapılmamışsa özellikle tekrardan kanal tedavisi yapmaya çalışıyoruz. Bazen 3 köklü bir dişin bir tane kökünde enfeksiyon oluyor, diğer ikisi gayet normal gözüküyor. O tarz durumlarda sadece o kökün çıkarılması işlemi yapabiliyoruz. Bu biraz nadir yapılan işlemler bunlar. Tek köklü dişin etrafında bir enfeksiyon belirtisi bir şeyler görürsek onlar da yine kökün ucunu birazcık cerrahi olarak açıp törpüleyebiliyoruz. Daha da yani yine de iyileşmediği oluyor. Bazen Ne yaparsak yapalım elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yine de kurtaramadığımız dişler oluyor. Son çaremiz artık bu durumlarda dişin çekimi oluyor.
Evet.
Çekim de maalesef çok istemesek de bir tedavi yöntemi bu durumda.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza
Rica ederim.
Sağ olun hocam.
sağlık. 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz diş hekimi Doktor Yasin Zengin bizlerleydi. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.